Dikkat! Bütün halkımıza duyurulur. Bu ülkeye son darbeyi vuracaklar. Bu ülkeye son darbeyi vuracaklar. bin dokuz yüz doksan üçte bu ülkede bir bütünleşme olacaktı. Kan dökülmeyecekti, zulüm olmayacaktı. Bu ülke dünyanın en zengin ülkesi, dünya yönetimi bu ülkenin elinde olacaktı. Bu hakikati halktan gizlediler. Hepinizi öz değerlerinizden uzaklaştırıp suculuk, buculuk adı altında size Müslüman olduğunuzu, insan olduğunuzu, vatansever olduğunuzu unutturup vahşice birbirinize katlettirirken bundan, kandan, candan ran sağlayan yaratıklar şimdi bu ülkeye son darbeyi vurmak için hızlı bir yapılanmaya girdiler. Ölümüne direndik. Çünkü Siirt Dilo'da çıkışımızla birlikte P K K'nın, Hizbullah'ın, Süleymancıların, FETÖ'cülerin ve diğer tarikat ve cemaat liderleri infazımızı verip ölüm listesine aldılar. Tam yirmi sekiz yıl boyunca ne yazık ki en korkuncu üç kuruş menfaat için onun bunun soytarlığını yapan yargı mensupları, emniyet güçleri de bunlara destek verince kimseye hiçbir şey diyemedik. Siz değseniz de değmeseniz de bu vatan, bu vatan üzerinde yaşayan bu vatanın evlatları Cenab-ı Allah'ın emanetidir. Cenab-ı Allah'ın bize kesin kesin emri. Son nefesine kadar direnmek zorundayız. Ve Adana Valiliğine bu afişimin hakikati yazan, sizi öz değerlerinizden uzaklaştıran hakikatle ilgili dilekçemi, bu afişimin kopyasını ve bir C D götüreceğim. Valimiz gerçekte vatansever bir kişi ise, vatanını seven bir kişi ise aynı anda bu afişe P K K saldıracak, FETÖ'cüler saldıracak, Süleymancılar saldıracak, insanların öz değerleriyle oyun oynayan bu tarikat, cemaat liderleri saldıracak ve üç kuruş menfaat için onun bunun soytarlığını yapan yargı mensupları, emniyet güçleri destek verecek. Diyeceksiniz bu ülkede kimse kalmadı. Evet, kimse kalmadı. Ne yazık ki bir ben, bir de Vali Bey kalıyor buranın mülki amiri olarak. Vali Bey gerçekte vatansever biri ise emniyet güçlerine talimat verecek, bunların saldırısını engelleyecek, halkımızın öz değerleriyle buluşmasını sağlayacak, bu vatanın evlatlarının neye kullanıldığını araştırmaların sonucunda halk tespit edecek ve öz değerleriyle bütünleşecekler. Bütünleşen toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah'tır ve istemedikleri bu güneş bu ülkede doğacak. Geçmiş ecdadımız gibi Bu M H P'ye ait değil. Kimseye ait olamaz bu. Devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler. Güzelliğinden dolayı M H P sahiplenebilir ama kimseye ait değil. İslam ordularından sonra ölümüne, hayatlarından vazgeçen ve bu kutsal topraklar için hayatlarından vazgeçip bize hayat veren dedelerimiz, ecdadımızın kanlarının şehadetini kabul olan tek millet Türk milleti. Civanın ayrı noktalara dökülüp bir noktada bütünleşmesi gibi. Bu bütünleşmeyi bin dokuz yüz doksan üçteki gizledikleri sırla engellediler. Ve engelleyince o günden beri bitmesi gereken kan ve zulüm durması gerekiyordu. Durmadı. Ve bu gizlenen hakikatin meyvesi tam tamına yüz tane ülke, yüz binlerce can dostumuzun bu topraklara kurban etmek zorunda kaldık ki ebediyen yok olmak için değil, ebediyen var olabilmek için. Bunların gizlediği sırrı Cenab-ı Allah iki bin sekizde aşikar etti. Ve bu hakikati bilen gerçek din düşmanları, vatan hainleri ordularıyla saldırdılar. Sizin için hayatlarından vazgeçen bu vatanın evlatlarını size katlettirdiler. Gizledikleri hakikatler rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu bu araştırmalarını bitirmiş ve Risale-i Nur'da bahsedilen Fethullah Gülen değil, Siirt Tilo'da çıkan Mustafa Almas olduğunu ve bu ülkede hızlı bir yapılanma on beş Temmuz'da beyinleri yıkanmış bu vatanın evlatlarını birbirine, birbirlerine kırdırıp bu ülkenin bel kemiğini kırıp ve son darbeyi vuracaklar. Şu an Süleymancı cemaati, FETÖ'cüler, örgüt mensupları ne kadar bozuk görüş içerisinde olanlar varsa hızlı bir yapılanmaya girip hükümeti devirip son darbeyi vurup bu ülkeyi tarihten silecekler. Valimiz inşallah vatansever biridir. Aynı anda bu afişin korumasına ve bu afişin üzerinde öz değerlerimiz var. Şucular bucular buna saldırırken emniyet, yargı, vali ne yapması gerekiyor? Bizden fazla bunların sahiplenmesi gerekiyor. Halk bunu okuyunca, direkt hakikat ortaya çıkınca ne gibi konumlara kullanıldığını öğrenecekler. Vali niyeti bozuk biri ise, bu toplumu, cemiyeti yok etmeye çalışan biri olursa Cenab-ı Allah'ın emriyle biz izin vermeyiz ölümüne. O kendini yok edecektir. Vatansever tek bir tane devlet büyüğümüzse şayet setini oluşturacak, halk bu hakikati okuyacak, öğrenecek, araştıracak. Bize deli gösterdikleri, kötü gösterdikleri kişi hakikatte ölümüne devletini, milletini, vatanını satmayan, dininden, imanından vazgeçmeyen, ölümüne bizim için hayatlarından vazgeçen can dostlarımızdan biri ve son kurban olduğumuzu bizzat araştırıp tespit edecekler. Bu da bütün insanlık yok olmasın diye bunların gizlediği sırrı Cenab-ı Allah aşikar etmiş. Bununla ilgili devletin bütün birimlerinde var. Bu toplum, bu cemiyet öz değerleriyle buluşunca bütünleşecekler. Bütünleşen toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah'tır. Bunu geçmiş ecdadımız gösterdi. Cenab-ı Allah'ın emriyle biz de bütün dünya aleme göstereceğiz. Bu vatan sahipsiz değil, bu vatanın evlatları sahipsiz değil. Bütün dünya alem bunu böyle bilsin. Biz yüz binlerce can dostumuzu bu topraklara kurban ettiysek ebediyen yok olmak için değil, ebediyen var olabilmek için. Bunlar da parçalanan canlar. Cenab-ı Allah bana güç versin, azim versin. Buraya her zaman olduğu gibi Adana Terörle Mücadele Savcılığına bu ülkeye vurulacak son darbeyle ilgili dokuz tane dosya götürdüm. Ne yazık ki dosyalara takipsizlik vererek para karşılığında bu ülkeye darbe vuracak kişilere sızdırıldı ve her gece gelip beni burada ceset torbasına kattılar. Allah nasip ederse öz değerleriyle buluşan toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah'tır. Bir kişi bin kişiye bedeldir. Bütün dünya alemde bizzat görecek. Biz ölümüne sizin için direndik. Değmiyordunuz diyecek bir duruma gelin. Arkamızdan gelmeyin. Biz bu topraklar üzerinde huzurlu yaşayamadıysak siz ve sevdikleriniz yaşayın. Dünyanız için, ahiretiniz için, insanlık adına bir şeyler yapın. Bu topraklara, bu vatana, bu vatanın evlatlarını bozuk görüşlerle birbirlerine kırdıranlara izin vermeyin. Bütünlüğümüzü bozmayın. Bütünlüğü bozulan bir toplum, cemiyet ebediyen yok olmaya mahkumdur. Biz direndik. İnşallah Cenab-ı Allah bu niyetimizi, gayretimizi bütün Türk milletinin ve insanlığın sadakası olarak kabul eder. Vali Bey de devlet büyüğümüz olarak çıkar, setini oluşturur. Son darbeyi hep birlikte durdurur. Tekrar yeniden bütünleşiriz. Bu güneş yirmi dokuz yıl sürdü direnişimiz. Yeniden doğar ama çok ağır bedel ve acı oldu. Bu öz değerlerimize sahip çıkmak da boynumuzun borcu ölümüne. Çünkü bu öz değerlerimiz uğruna yüz binlerce can dostumuz hayatlarından vazgeçip size hayat verdiler. Bunu da hayatta unut, unutmayın. Şucular bucular bozuk görüşlü bu vatanın evlatları hakikat çıkınca ölümüne bunlara sahip çıkacak olan yine bu vatanın evlatları. Bu ülkeyi yok edecek olan da bu vatanın evlatları. Bu vatanı kurtarıp ebediyen kıyamete kadar muhafaza edecek olan da bu vatanın evlatları. O yüzden yıllarca bu vatanın evlatlarını hedefe aldılar.